We get rich, but the game be spitting. Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar, bugün çok kısa bir video çekeceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar mesela bir dosya kurdunuz, müzikler diye. Mesela bu dosyanın oraya gelip özellikler diyorsunuz. Özellikler bölümünden özelleştir, simge değiştir bölümünden müzik işareti bulursak onu ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir şey buldum. Buna tıklayacağım. Simgesi değiştirilecek arkadaşlar. Ee, okey. Simge değiştir yaptım. Hala bu olmadı ama o zaman bunu yapalım. Özelleştir. Öz simge değiştir. Kamera işareti var. Tamam diyelim. Uygula. Tamam. Ah, bak bunu da aynı şekilde yapacağız. Simge değiştir. Tamam diyeceksiniz. Uygula ve tamam. Gördüğünüz gibi az önce ne değiştirdik. Yine olmadı arkadaşlar bu. Yani tekrardan ayarlayacağız. Bunu başka bir şey yapsak mesela bunu ne yapabiliriz? Böyle bir simge yapabiliriz. Tamam diyelim. Uygula ve tamam. Yine değiştirmedi ama resimler bölümünde fotoğraf şey çıktı. Arkadaşlar bu masaüstünüzü güzel gösterir. Ee, ufak bir şey ama yaranıza dokunur. Mesela ben bu oyunlar dosyamda böyle ayarladım arkadaşlar. Mesela şu yeri burada mesela bu gizlilerin bölümünde çarların falan hesaplarım yazıyor. Orada böyle kilit koyuyorum. Ben şu boş şeyi sildim. Mesela bu da benim bir özel bir şeyim, daha sonra koydum. O da işte böyle arkadaşlar, e, yaranıza dokunmuştur. E, kısa bir videoydu ama iyi. Yani o da güzel, masaüstünüzü güzel gösterebilir o da. Ufak bir şey ama masaüstünüzü güzel gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz kanalıma abone olun. Ee, videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın arkadaşlar. Ve bay bay.